Kocam.
Cevriye.
Efendim kocam.
Hayatım ne yaptınız? Kenan dayı ne diyor?
Ay kocam ne desin ya, Nuh diyor, peygamber demiyor. Bilmiyor musun inadına? Harun nasıl? Üzülmüştür şimdi çocuk da.
Sorma karıcığım ya. Vallahi çocuk perişan. Bırakma kendini falan diyorum ama hiç faydası yok yani. Bizim asıl Kenan dayının fikrini değiştirmemiz lazım. Ya Cevriye, sen acaba konuşsan mı onunla ha?
Yani dinler mi ki beni Cevdet?
Dinler dinler, sever o seni ya.
Yani Cevdet ben elimden geleni yaparım da dayım koymuş sanki kafasına. Bilmiyor musun?
Ben güveniyorum karıcığım sana. O iş sen de halledersin, tamam mı?
Tamam kocacığım, deneyelim bir şansımızı. Zaten yapacak da pek bir şeyimiz yok.
İyi tamam, yani bence de deneyelim.
Hadi kazamız mübarek olsun.
<laughs> Ya Cevdet, Allah iyiliğini versin ya. Ne öyle cenge gider gibi.
E hayatım bu da bir cenk sayılır yani sonuçta.
İyi iyi tamam, akşam bir daha konuşurum. Şimdi biraz gergin.
Tamam, tamam. Seni seviyorum ha.
Tamam, ben de seni seviyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Gel bakalım.
Keşke uçurtmamızı da getirebilseydik.
Ee, kendisi ağaçta kalmayı tercih etti.
Aslında sen izin versen ben alırdım onu orada.
Gözümün nuru. Çıkılacak yerde olsa sana bırakır mıydım? Altı üstü bir uçurtma değmezdi.
Sıradan bir uçurtma değildi o. Senin kendi ellerinle yaptığın bir uçurtmaydı bir kere.
Tamam söz. Bir dahakine ağaçları pas geçeninden yaparım. Olur mu?
Olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin paşam.
Oy benim aslan torunum gelmiş. Evimize şenlik geldi yine maşallah, maşallah.
Ben bir babamlarla konuşayım, çıkarım birazdan.
Tabii tabii.
Ben aradım bizim elemanları. Yoldalar da hala.
Ben de aradım abi. Sık sık yokluyoruz.
Sorun yok evvelallah. Bu saatten sonra olmazsa.
Bence de. Zaten bir araç daha takip ediyor. Bu defa işimizi sağlam aldık.
Kimse bu cevahire el uzatan, o soysuza yardım eden elbet çıkacak ortaya.
Bitecek bu iş. Bitecek.
E hadi içeri geçelim. Merakla kalmasınlar.
Hadi.
Dilan, hoş geldiniz. Biz size bakayım dedim. Aman da aman, hey, gelmiş mi bizim canımız ha?
Nasılsınız Gül?
İyiyiz işte.
Ee, Fırat'la seni sordum. Konuştun mu? Anlatabildin mi durumu?
Konuştuk. Yani ben anlatmadan o öğrendi zaten.
Sahi mi? Nasıl?
Bizim doktoru aramış. Raporu ona da gönderdiler.
Ah ya. Bir şey dedim mi? Niye bana söylemedin falan?
Çok kızmadı ama e, yine de içine kapandı tabii. Ne diyeceğimi bilemedim ben de. Bugün gelip merak etme ben iyiyim falan dedi.
Tabii canım. Karalar bağlamak için daha çok erken.
Konuşacağız bakalım.
Ne söyleyecek acaba? Tedavi falan?
Bilmem. Herhalde.
Ne derse desin. Sen Fırat'ı destekle şu an. Çünkü en önemlisi senin her zaman onun yanında olduğunu ve senden asla vazgeçmeyeceğini bilmesi.
Yani biliyordur herhalde diye düşünüyorum ama...
Hadi bakalım, inşallah güzel haberlerimizi alırız.
Sağ ol Dilan. E hadi siz de yoldan geldiniz. Biraz dinlenin. Tatilin ayrıntılarını da sonra alırım.
Piş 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 piş. Piş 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 piş.